Teşekkür ederim sevgilim.
Aa, ne güzel tesadüf. Nasılsın Mehmetciğim?
İyiyim, sağ ol.
Vallahi Gizemciğim, ya Mehmet o kadar bahsetti ki senden. Ama tanışamadık bir türlü, nasip olmadı, bugüneymiş.
O kadar çok bahsettiğine göre herhalde sık sık görüşüyorsunuz. Sizden bahsetmedi mesela.
Sevilay'la ufak bir iş ortaklığı yapmıştık Yavuz abiyle birlikte. O zaman bahsetmiştim senden.
Ya, ya. Oldukça karlı birkaç işimiz oldu eşimle.
Öyle. Eski günler işte. Sevilay, yanlış anlamazsan biz özel bir şey kutluyorduk da bugün.
Aa, ay çok özür dilerim. Ben geldim öyle oturdum hiç sormadan. Ay kusura bakma lütfen. Ee, ben o zaman <laughs> bu tatlı çifti daha fazla rahatsız etmeyeyim. Ee, <laughs> kalkayım. Afiyet olsun. Tekrar çok memnun oldum Gizemciğim.
Ben de sizinle tanıştığıma memnun oldum Sevilay Hanım.
Kusura bakma.
Bayağıdır görmüyordum. Tesadüf işte.
Yeniden birlikte çalışacaksınız galiba.
Yo, o da nereden çıktı?
Bilmem, öyle bir niyeti varmış gibi geldi bana.
Beş saniye gördün, sen nereden anladın niyetini?
Hemen geliyorum.
Hemen kalkıp gidiyorsun buradan.
Neden? Yemek yiyorum.
İşte yaptığın kalleşliği de bugün buraya gelmeni de yarın konuşacağız seninle.
Ne kalleşlik yapmışım ben? Ha? Ayrıca ben nereden bileyim senin karınla bu balıkçıya yemeğe geleceğini? Tesadüf işte.
Sevilay, defol dedim sana. Bırak hesabı falan kaybol.
Ay, tamam. Tamam gidiyorum. Ama önce bir tuvalete gideyim.
Sevilay, şansını zorlama.
Hayatım ne yapıyorsun? Dikkat çekeceğiz. Ben şu tuvalete bir gideyim. Aa. Gizemciğim iyi misin?
İyiyim iyiyim. Sorun yok.
Emin misin?
Evet.
Kadın kadının halinden anlar. Belli moralim bozulmuş. Ama harap etme kendini. Erkekler böyledir işte. Mehmet de bir erkek sonuçta.
Siz Mehmet'i tanımıyorsunuz. Ayrıca konunun erkeklerle de bir ilgisi yok. Yanılıyorsunuz Sevilay Hanım.
Sen öyle diyorsan öyledir. Ben Mehmet üzdü seni zannettim.
Mehmet beni üzmez. Bir de galiba sizi ilgilendirmeyen bir durum bu.
Ben üstüme vazife olmayan bir şeye kalkıştım galiba, kusura bakma. Yalnız senin de yanıldığın bir şey var Gizemciğim. Ben Mehmet'i çok iyi tanıyorum. Senin düşündüğünden daha iyi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Eve gidelim mi artık?
Bir şey mi oldu sevgilim?
Yorgunum sadece.
Tamam. Remzi hesabı verir misin?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.